Selamlar herkese, ben Burak ve bugün LoL gibi efsanevi bir oyunda olması gerektiğini düşündüğüm 5 özellikten bahsediyor olacağım. Hemen ilkiyle başlayacak olursam aslında bu zaten olan bir özellik ama yetersiz olduğunu düşünüyorum. Nedir bu? İade hakkı. Şimdi iade hakkının 3 gibi komik bir rakama sığdırılması bana biraz tuhaf geliyor. Çünkü 30 level'a ulaşana kadar zaten birçoğumuz hatalı iadeler yapıyoruz. Neden? Çünkü hem şampiyonları yeni yeni tanımaya başlıyoruz. Bununla birlikte kostümleri yeni algılamaya başlıyoruz derken birçoğumuz zaten 30 level'a gelene kadar iade hakkını dolduruyor. Mesela ben 30 level olmadan Morgana'yı dahi iade etmiş bir ileri zekayım ve sadece ben değil birçoğumuz böyle. Dolayısıyla en azından 30 level'a gelince bu hakkın yenilenmesi gerektiğini düşünüyorum. Sadece 30 level'a gelince de değil, dönem dönem olur, yılda bir olur, yeni sezonla birlikte olur ama mutlaka bu 3 rakamının yinelenmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu haliyle biraz yetersiz kalıyor. Ya sonuçta 3 yıldır bu oyunu oynayanın da 3 tane iade hakkı var. 5 aydır oynayanın da 3 tane iade hakkı var. Bence bu çarpıklığın giderilmesi açısından iade haklarına bir geliştirme, bir düzenleme mutlaka getirilmesi gerekiyor. İkinci sırada da biraz ütopik olacak belki ama kostüm satabilme özelliğinin gelmesini istiyorum. Ya bu şöyle, hani atıyorum 520 riot puanı aldığınızı 520'ye iade etmezseniz de işte %25 ile iade edersiniz, %50 ile belki iade edersiniz ama bu şekilde kostümleri geri satmanın, geri dönüştürmenin bir yolu olması gerektiğini düşünüyorum. Mesela kendi profilim için Orianna son kostümünü aldığım için bunu göstereceğim. Orianna'nın kostümlerine girdiğim zaman Sonsuz Karanlık Orianna'yı zaten çok beğenerek almıştım. Bunun dışında zaten Kış Mucizesi Orianna'yı çok severek oynuyorum. Şimdi bunun dışında olanlar, hadi belki bu da neyse ama mesela şu ikisi bir şekilde hesabımda. Şimdi ben bunu mesela Gothic Orianna'yı çok ekstrem bir durum olmadıkça muhtemelen oynamayacağım. Orta yolun bulunacağı bir sistem getirilerek bu kostümler geri mi alınır, yarı fiyatına mı geri alınır ama bir şekilde bu tarz istenmeyen kostümlerin el altı edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Dediğim gibi ütopik olabilir ama bir orta yolunda bulunabileceğinden ben eminim. Üçüncü olarak da mevcut kostümleri aynı sekmede görme isteği. Yani bunun olmaması LoL'deki en tuhaf olaylardan biri belki de. Yani ben hangi hero'da hangi kostümüm var diye illa hero'ya girip kostümlerini karıştırmam gerekiyor. Ya bunun çok daha pratik bir yolu olması gerektiğini düşünüyorum. Şöyle bir örnek vereyim. Geçen Malzahar'a gelen dengelemeyi incelemek için botlarla bir maç gireyim dedim. Malzahar'ı seçtim ve benim inanın hiç haberim yok. Nerede Malzahar? Malzahar, Malzahar, Malzahar. Evet, burada. Benim Malzahar'da Cin Malzahar diye bir kostümüm varmış. Hiçbir fikrim yok. İnanın ilk kez gördüm. Daha önce hiç kullanmadım. Nereden geldiği hakkında hiçbir fikrim yok. Şimdi benim bunu görme hakkım yok mu yani? Ayrı bir sekmede tüm mevcut kostümlerin olduğu bir sayfada görebilmem lazım. Böyle bir sayfanın, böyle bir ayrı sekmenin bulunması gerektiğini düşünüyorum. Dediğim gibi tek bir sekme üzerinden bütün mevcut kostümleri görebileceğimiz bir sistemin gelmesi gerekiyor. Dördüncü olarak özellikle normal oyunlarda bütün istatistikleri kaydeden bir mekanizmanın olması gerektiğini düşünüyorum. Atıyorum ben bugüne kadar Lux'la kaç tane oyun oynamışım, bunun yüzde kaçını kazanmışım, ortalama KDA'm nedir, en çok hangi eşyaları kasmışım, en çok kaç kill almışım, en fazla ne kadar ölmüşüm gibi tüm istatistiklerin bulunduğu bir pencere olması gerekir bence oyunda. Mesela Dota'yı ele alacak olursak oynadığınız hero'yu en fazla hangi düşman öldürmüş, hangi düşman hero öldürmüş, bunun bile istatistiğini veren siteler var. Mesela Dota Buff gibi. Bu sistemin LoL'de de kesinlikle olması gerekiyor. Benim gibi normal oyunu fazla oynayan insanlar da bence istatistiği hak ediyor. Mesela benim ana hero'm Ahri ile ben yüzde kaç oranında kazanmışım bugüne kadar. Bir oyunda en fazla kaç kill almışım, en fazla kaç asist yapmışım, en fazla son vuruşum kaçmış. Bu istatistikleri görmek istiyorum. Bu sistemi uygulayan oyunlar var ve Riot Games gibi devasa bir şirketten bahsediyorsak bu özellik çok rahat bir şekilde oyuna getirilebilir. Ve son olarak Permaban'ın neredeyse olmaması gerektiğini düşünüyorum. Tabii ki 3. parti yazılımları kullananlar mutlaka banlanmalı. Hiçbir sözüm yok ama Dota özellikle AFK kalanlara ve küfredenlere çok güzel bir sistem uyguluyor. Ben LoL'de de bunun olması gerektiğini düşünüyorum. Olay şu şekilde. Şimdi siz kansersiniz ve küfretmeye başladınız Dota'da. İnsanlar sizi raporladı. Sonrasında sistem sizi yakaladığında düşük öncelikli sıraya atıyor. Nedir düşük öncelikli sıra? Siz küfürbazsanız sizin gibi 9 tane daha kanser sizin oyununuza geliyor ve Dota şu şartı koşuyor. Kendin gibi bu insanlarla oyuna gir ve bu şekilde 10 tane oyun kazan. <laughs> Eğer denk geldiyseniz böyle bir şeye muhtemelen ömrünüzden bir 10 yıl gitmiştir. Olanı söyleyeyim size. Bu arkadaş 10 tane maçı kazanacağım diye hırsla oyunlara giriyor. Tabii ki kendi gibi kanser insanlar var, sürekli küfreden insanlar var ve dayanamıyor. İkinci oyunun, üçüncü oyunun sonunda yine küfretmeye başlıyor. Raporlandığı an bir 5 tane daha düşük öncelikli maç kazanma şartı ekleniyor. Bu böyle sonsuza kadar gidiyor ve bu kanser arkadaş oyunu kendisi bırakıyor. Yani oyun banlamıyor, kişi kendisini oyundan soyutluyor. Oyun kovmuyor, kişi kendisi istifa ediyor da diyebiliriz bu duruma.
Ya da aynı şekilde AFK kalanlara gerçekten sürekli AFK kalmayı alışkanlık haline getirmiş takım arkadaşları veriliyor 10 oyun boyunca ve sürekli bakkala giden, yemek yiyen insanlar oyuna denk geldikçe AFK kalmanın ya da küfretmenin ne kadar yanlış bir şey olduğunu görmüş oluyor. Ceza bittiğinde çok daha ılımlı oyuncularla karşılaşıyoruz. Bunun nedeni de biliyor ki eğer küfrederse, eğer AFK kalırsa kendisi gibi kanser insanlara denk gelecek ve muhtemelen o çukurdan çok uzun süre çıkamayacak. Bunu göze alamayacağı için de kendine çeki düzen veren oyuncularla karşılaşıyoruz Dota'da. İşte bu sistemin LoL'de de olması gerekiyor bence. Çünkü siz küfreden bir adama permabanı atıyorsunuz ve sonrasında o adam başka bir hesapla kaldığı yerden devam ediyor. Ama kendisi gibi kanser oyuncularla düşük öncelikli maçlara yönlendirirseniz bu arkadaşı muhtemelen adam olmuş şekilde oyuna tekrar dönüyor. Ya da yeni hesap açtığında da o hesabın düşük öncelikli maçlara düşmemesi için daha az kanser olma, daha az AFK kalma yolunda hareket ediyor. Düşük öncelikli sistem denilen bu güzel uygulamanın LoL'de de olması gerektiğini düşünüyorum. Tabii bu maddeleri 5 değil belki 10, belki 15 yapmak mümkün ama şu an için benim en fazla istediğim 5 şey bu olabilir. Siz bu 5 maddeden hangilerini mantıklı buluyorsunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir. Ayrıca gelişmelerden haberdar olabilmek için de abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.